Biz şu anda yeni bir güven kavramı da yazıyoruz bir yandan da. Yani bu anlattıklarım tabii ki insan olan herkes, hani kaç yaşında olduğunun çok bir önemi yok baktığınızda. Ama Z kuşağı bu anlattıklarımdan fazla bir şeyler daha bekliyorlar. Ne bekliyorlar güvenilir olabilmek için ya da güvenmek için? Bir kere gerçekten çok uzun süre önce, 30-40 yıl önce bir şeyi çok başarmış olması bir kişinin Z kuşağına güven vermiyor. Z kuşağı yakın zamanda şu an en çok dertlendiği, en çok sıkıntı yaşadığı, en çok problemini çektiği soruna çözüm bulabilir mi ona bakıyor. Çok hızlı karar veren bir kuşak bu arada. Yani belki Y kuşağı, ondan bir önceki kuşak zor karar verirken oy vereceği partiye, Z kuşağı çok hızlı karar veriyor. Ve sıkıntımız ne biliyor musunuz? Çok hızlı karar değiştirebiliyor Z kuşağı. Çok hızlı karar değiştirdiği için bütün her şey seçim dönemi yaklaştığında liderlerin yaptıklarında olacak aslında. Şu an Z kuşağına ait birisi bir karar vermiş olsa bile A partisi diyelim, son gün yolda bile değiştirebilir fikrini gerçekten. O yüzden genel geçer kurallar yerine acil çözüm bekleyen sorunlara bir çözüm sunduğunuzda Z kuşağını daha yakın bir şekilde el üstünde tutabiliyorsunuz. O yüzden Z kuşağının oyunu almak isteyen bir parti, Z kuşağı zamanını nerede geçiriyor ise, mesela televizyonda geçiriyorsa televizyonda, sosyal medyada geçiriyorsa sosyal medyada meramını anlatabiliyor olması gerekiyor. O yüzden Z kuşağının çok kullanmadığı bir araç, örnek veriyorum gazete okumuyor ise okuma alışkanlıklarına baktığında bir siyasi partinin ilgili birimi gazeteden değil onun mecrasından ona ulaşılmasını istiyor Z kuşağı. Ben gidip gazete alıp ne yapacaklarını öğrenmeyeyim, o bir şekilde benim önüme gelsin de istiyor. Çünkü birçok şey Z kuşağına kolaylıkla sunulmuş. Her şey onların önüne gelmiş. Onlar da istiyorlar ki onlar beni bulsunlar. Onlar, ben işte YouTube'dan video seyrederken arada onu göreyim. Birkaç cümleyle yakalasın beni ve sonra ben devam edeyim. Çünkü 50 dakikalık bir sohbeti dinleyebilecek durumda değil Z kuşağı gençleri. Bir de son olarak kendini yakın hissetmek istiyorlar. Bu en zor işi kısmı biliyor musunuz güvenilirliğin? Yani güvenin kaynakları arasında dikkat ederseniz yakınlık demedim ben size. Yani karakteristik özellikler dedim. Somut özellikler dedim. Kişinin geçmiş dedim, sicil dedim. Fakat o kişiye yakın hissetmemizden bahsetmedim ben. Z kuşağında yakınlık kavramı da ortaya çıkıyor. Yakından kastım benim dilimden konuşuyor mu? Benimle sohbet ederken benim o an ne sıkıntı çektiğimi ya da neyden mutlu olduğumu, neyden keyif aldığımı biliyor mu? Benim gittiğim konserde o siyasetçiyi ben görebiliyor muyum mesela? Ya da benim Takip ettiğim sosyal mecrada o kişinin ilanı çıkıyor mu gibi. Yani onların kendi hayatlarına siyasetçilerin eklenmesini istiyorlar. Ve ne kadar doğal olursa o siyasetçi, yani hiç hayatında Twitch'te gözükmemişse mesela bir siyasetçi bir anda gözüktüğünde çok inandırıcı gelmiyor ne yazık ki. Eğer seçim bundan örnek veriyorum 365 gün sonra olacak ise bu 365 günü bir kere gözükmek yerine belki birçok kez görüşerek, belki beraber oyun oynayarak geçirmek faydalı olabilir. Örnek olsun diye söyleyeyim. Tek bir atış güvenilirliği arttırmıyor. Bunun sürdürülebilir ve aynı zamanda da sürekli yapılması gerekiyor. O zaman güveni biz oluşturabiliyoruz, görebiliyoruz. Güzel yatırım zamanı, eğer gerçekten doğru zamanda yapılacaksa, yani tam zamanında yapılacaksa seçim, bir yıl Z kuşağında güven oluşturabilmek için çok fazla bir süre, yeter de artar bir süre. Bunun için ama tutarlı olması gerekiyor siyasetçinin.